Macera adası oynuyoruz. Photoshop yapacağım ama çıkmazsa merak etmeyin. Photoshop kaydedilmemiştir. Evet arkadaşlar. Necati'yi seçiyoruz. Ve kazanacağız. Gerçekten video çekmiştim ama bellekte yer yoktu. Hayır. Lan lan. Yanıyoruz arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ama bu hile. Hile bu. Hile bu ya. Ama hile bu. Ama bir hile var. Ama böyle bir hile var ya, ben onu anlamadım. Ya ben çok yavaş yapıyorlar ya. Şu ana kadar hiç şeyle karşılaşmadık bu bölümde. Ya ve biberle tam zamanında gel. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.